Direkt böyle kablo bağlıyorsun. Bir de bilgisayara bağlıyorsun. Seçmen laptop.
Herkese merhaba. Potter Kafa'ya hoş geldiniz. Ben Ekin.
Ben Süleyman.
Bu hafta patronusumuzu öğreneceğiz.
Evet.
Bakalım, daha önce bina testi yapmıştık. O videoya da şuradan ulaşabilirsiniz. Hangi binada olduğumuzu çözmüştük. Yine aynı şekilde Wizarding World'un sitesinden yapacağız. Söyleyemedim bir türlü.
Evet, heyecan var mı?
Var. Ya ben daha önce yapmıştım bu testi. Hatta başka bir hesaptan yapıyorum şu an kendime. Sallamasyon bir şeyler yapmıştım. Orada kaplan çıkmıştı. Şimdi ne çıkacak çok merak ediyorum.
Hmm. Evet, ben ilk defa yapacağım patronus testi.
Bakalım ne olacak.
Hazır mıyız?
Başlayalım.
Aa, kulaklık takın mı? Sesli bir şey mi bu? Ne oluyor?
Oyun.
Hayır, hayır.
<laughs>
Evet, bu test aynı anda çözülebilecek bir test değilmiş.
Yap. Evet, hız önemli falan filan.
Evet, refleks istiyorum diyor ya.
Evet, evet o yüzden evet, önce Süleyman'ınkini yapacağız.
Tek tek yapacağız sıra sıra. Evet, başlıyoruz.
Ben de böyle izleyeceğim. Kulaklıkla daha iyi diyor.
Sağdan sola geçiyordur falan belki. O yüzden olabilir. Oo, baksana. Vay be.
Vay.
Baksana yazılar falan oynuyor. Oyun gibi yapmışlar ya.
Bence güzel yapmışlar.
Bu neden biliyor musun? Şeyler süreliymiş. Hemen çünkü içgüdünle cevap vermeni istiyor.
Ha.
Hemen rap pat diye ilk aklına geleni söylemeni istiyor.
Okey.
Oo. Hayal, dans, keşfetmek. Hayal, rüya. Karanlık ormanda mı geziyoruz şu an?
Evet.
Sıcak, soğuk. Sıcak abi ya. Ne üşüyeceğim? <laughs> Üşümeyi sevmiyorum ben. Geziyoruz. Toprak, tahta, şey, taş, tahta.
Taş.
Aa, bitti mi? Geliyor mu şu an? Yo. Ya, yak, yaklaşmışız patronumuza. Patronusumuza. <laughs> Patron.
Patronuza.
Patronumuza diyorum. Birlikte mi yalnız mı? Birlikte. Yalnızlık zor.
Patronus neredeyse geldi.
Geliyor. Yalnız korkunçmuş ya sesler falan. Korkunçlaştı. Ee, ruh, kalp, akıl, akıl.
Ak akıl.
Ya da ruh mu deseydim ya?
İşte ilk aklına geleni söylüyorsun.
Ha.
Ve ve ve
Geliyor mu? Basıp çek diyor. Basıyorum, çekiyorum. Geldi, geliyor.
at. Mı?
Dapple Grey Stallion.
At yani.
At yani.
Bence attır o.
At gibi gözüküyor. Stallion. Bu takip mi ediyor?
İlginçmiş.
Dön buraya.
Güzelmiş.
Güzel, at güzelmiş ya.
Evet. Yok, test de güzelmiş. Ben test.
Test de çok güzelmiş. Evet, benimki at çıktı.
Evet.
Gayet güzel, tatlı. Evet, şimdi sıra Ekin'de.
Ben de bakalım ne olacak. Benim patronusum ne çıkar acaba?
Acaba seçenekler ne?
Değil mi? O da var. Remus da en kral hoca ya. Ben seviyorum Remus.
Değil mi ya?
Keşke benim hocam olsaydı.
Remus'ta aslında matematikçi tipi var. Değil mi?
Hayır.
Matematikçi tipi yok mu Remus'ta?
Bilmiyorum. Belki.
Hadi bakalım.
Okey. En mutlu anımızı düşünelim. Gelmedi aklıma. Rüya, Discover. Evet.
Keşfetmek mi diyorsun? Vay. Macera diyorsun yani.
Smooth.
Pürüzsüz.
Söz, söz mü?
Pürüzsüz mü?
Şey mi?
Böyle yani sert mi?
Sert.
Pürüzsüz.
Around, under, over.
Etrafta mı? Altında mı? Üstünde mi?
Around.
İlginç bir soruymuş.
Etrafında evet, ilginç ilginç gerçek.
İlginç bir soru.
Allah. O, he, yaklaşıyoruz mu?
Yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz. Oo, bir kuyruk muydu gördüğümüz, yoksa bir kanat mıydı? Yoksa ikisi birden mi? Güvende mi, özgür mü?
Özgür.
Özgür. Özgür olayım ama güvende olmasam da olur.
Çok çok güzelmiş ya.
Tam tam bir delikanlı gibi <laughs> çözüyorsun testi.
<laughs> Listen, watch, touch, watch.
İzlemek. E, sinemacıyız.
Aynen.
Sinemacıyız.
Dinle, izle, dokundu. Ee, hadi bir tane daha sor ya. Yok.
Yok. Geliyor.
Şimdi. Allah Allah.
Delikanlı <laughs> patronusu geliyor.
<laughs>
<laughs> Hayır, tutup şey sürükleyeceksin.
Ha tamam.
Tutup oldu. Geliyor. Aa,
Köpek mi? Ha, köpek.
köpek çıktı. Dili dışarıda geziyor.
<laughs> İlginçmiş, hiç beklemiyordum. Mini. O zaman yapıyorum.
Buyurun.
Expecto Patronum. Mini, sen benim patronusummuştun. Ne yapacağız şimdi?
Ne hissediyorsun bununla ilgili, ne düşünüyorsun?
Ha? Ha? Koruyacaksın beni.
Gurur duyduğunu söyledi.
<laughs> El salla kameraya.
Patronus olduğundan. Hadi görüşürüz patronus.
Hadi. Hadi bay bay.
Nasıldı sence test?
Test güzel ama bence daha uzun olmalı yani.
Kısaydı ya. Evet ya.
Yani daha sorulacak çok şey var bence.
Bence de. Çok fazla soru vardı bina testinde. Çok çeşitli sorular vardı. Bunda da ben aynı şeyi beklerdim. Ama yine de güzeldi.
Hı hı.
Keyifli.
Evet.
Güzel yapmışlar.
Sizin patronusunuz ne çıktı yorumlarda bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.